Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda en güçlü olmaya çalışıyoruz. Tekrardan hoş buldunuz. Videomuza geçmeden önce biraz kasalım yani şöyle. Neyse videomuza geçelim. Bugün amacımız altmış dört tane altın biriktirmek. Kazma alacağız. Evet. Öbür tarafı kırabilen son seviye kazma almak için altmış beş tane altın gerekiyor. Ben de onun için kasılıyorum işte. altmış beş tane gerekiyor, hesapladım arkadaşlar. <laughs> Ee, onun bir seviye kazması en sonu yüz sekiz tane altın istiyor. Ve Enes kim bana vurmayı lan? Canım azdı. Işınlanmayı buldum. Duru duru. Nerede? Yükseltme. Yükseltme. Na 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 na. Na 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 na. Şuradan hemen şeylerimizi birleştirelim.
Hemen şöyle biraz sessiz olmuş olabilir. Şöyle altınımıza bakıyor. Az varmış be. Daha fazlasını bekle. otuz iki tane var şu andaki iyi. Yani iyi, iyi bir altın. Annem çalışıyor. Arkadaşlar hazır. Ne oldu? Sesim geliyor mu? Geliyordur, geliyor. Şöyle bir şey var. Şunu yerde buldum. <laughs> Yerde buldum onu. Biraz fazla götürdüm. altmış tane nedir o? Dere dere dere. Şunları biriktirelim. Koy şuraya. Aşağıya. Ben video dışında da kasılırım bayağı arkadaşlar. Annem beni kaç tane lahmacun yiyorsun diye çağırmış. Bir buçuk yerim ben. Bir buçuktan biraz e, doyarım yani. Yani doymazsam da yuh bana. Kaslarım kaslar. Arkadaşlar bir kez burayı boş bomboş gördüm. Onu kapak foto, e, kapak fotoğrafı yaparım. Kapak fotoğrafına gösteririm ya. Yusuf T Oh my god on ikiyi bilen var mı arkadaşlar? Bana yazıyor. Ben de bil, bilmiyorum ama Yusuf T Oh my god on iki ben tanımıyorum. Ama yine de bana yazıyor. Ama gerçek hayatta değil, oyunda arkadaşlar. Numaramı bilirse ayvayı yedik biz.
Aa, çocuğum diye umarım yok sanmayın ya arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar bilir. Kapak fotoğraf yapmak için e, telefon numarası gerekir. Kod gerekir. Ya. Ha, madenci seviyesi yükselsin. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Ama blok kalmaya da çalışıyorum. Bir blok kömür bloğu dokuz kömür demek. O yüzden onlar gerek. Eskiden ben bunları e, kömüre çevirip satardım. Ya. Daha az parayla evime dönerdim. Ben e, nerede? Ahmet e, Ahmet on ikide e, Ahmet yüz yirmi iki iken hani kazman güçlüydü. Ben buraya uğramazdım. Sadece oradaki e, kalan çöplerimi buraya vermek için getirdim. Ama şimdi o çöplere muhtacım. Kameranın e, şu anda ben sallıyorum arkadaşlar. Böyle daha hızlı kırılıyor da. Öbür tarafı tekrardan varmadan rahat yok. Bak yanlışlıkla bunlara vurmayacaksın. Yanlışlıkla bunlara vurmayacaksın. İşime mi karışıyorsun sen? Oha! Kristal. Harbi lan. Gücüm beni yap. Kazmasına bak. Kılıcı biraz iyi benden. Bir yüz seviye. Öyle bana tarımı yapıyor ya. Bakın arkadaşlar iki saniyede galiba biraz hızlı kazdı. Evet. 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 Evet, şunları alayım da. Hayır, burayı açmayacaktım. Açıp şimdi adamlar buraya gelmeye başlar. Gelmesini istiyor muyum? Hayır. Şuraya gizli base yap. Gizli base kesinlikle. Aa, gizli base. Alttan geçiş var neyse. Ben ne yaptım? Neyse. Boş ver.
Arkadaşlar bir tane short video atarsam yakında şaşırmayın. Bir tane kız var. Video atamıyor. Aklına video fikri gel. Gel lan buraya. Terbiyesiz. İyi. Üç buçuk kalp götürdü. İki vuruş. Beş vuruyor ha. Beş mi vuruyor lan? Dokuz vuruyormuş. On sekiz canı var. Adamın on sekiz canı varmış. İyi. O on sekiz canı. Dokuz, e, on sekiz canın altında. Lan benim işime karışma. Onları ben öldürürüm. Sen o taş kılıcı nasıl yaptın? Taş kılıcı Enes. Eskiden iyilik yapardım. Ama şimdi bunlar, ben iyilik yapınca bunlar şımarıyor. Bana sataşıyorlar. Ben de iyilik yapmıyorum. Haklı mıyım? Haklıyım kardeşim. Neyse. Öldür, öldür. Bak sen in. Kaç kaç, benden güçlü, benden güçlü. Benim yardım ettiğim birisi ise Ahmet Selim yüz yirmi iki yani ne yardımlar ettim ha. Elimi verdim he, bir kuruş için. Bir altın için otuz iki altın para için şey verdim. Eli verdim. El, o zaman ne derdi? Şimdi birisi isteyince veririm he. Veririm vallahi. Dermişim. Koş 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 koş. Keşke bu blokları da kırsaydı. Burayı bitirmeden yukarısı yok arkadaşlar. Bitirin bakayım burayı.
Adamlar buraya gelene kadar ben yeri bitirdim. Hı, geldi. Adam elmas yolda bulmuştur. Arkadaşlar ben elmas setime kadar verdim. İki site elmas set tam elma. Onları bulmak için adamlar ne yapardı? Eh. Neyse ışınlanalım artık biz. Devam edelim. Arkadaşlar abone olup bildirimleri like atmayı unutmayın. Bildirimleri e, açarsanız, abone olduktan sonra bildirimleri tabi. Bildirimleri açarsanız ben video attıktan sonra e, hemen sizin e, bildirim olarak gelecektir. Yani burayı ben kaz kazdım bu arada. <laughs> Hep burayı ben kazdım. Birisi gelip sohbette yazarsa evet. Bir de küsürse hiç inanma. Ay lan, kavga etmeye utanmıyor musunuz? Babanız geldi. Neyse kaçtı. Gel bana.
Abo. Arkadaşlar. Neyse. Kömürü kömürle kırabilir misiniz? Yorumlara yaz. Uzun deneyi kömürü kömürle kırana bravo. Burayı düz kırabilirim. Oo! Altı git altı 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 altı. No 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 no. Şöyle güneş görelim be. Of, yardım edeyim biraz. Elmas set oluyorsun. Utanın. Örümcek. Kalkını kadar kırıyor ama bir şey demiyor. Ben bu örümceğe. <laughs> Ailesi olmazdı. Ay ay ay. Bana vurdun. Bana vurdun. Yani artık hep gördüm örümceği bugün. Bugün hariç. Dur ben. İşte bu. Üç lira para ver. Ben bunu ne yapayım? İlk başlayana bile altmış dört para veriyor beleş oyun. Galiba öyleydi. Ben üç lirayı ne yapayım?
Biraz taş kıralım. Taş kıracağım ama ellemeyeceğim. Önüme yol seriliyor. Of, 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 of. İki vuruş. Akıllan. Ben sadece şunları öldürüp gideceğim. Oha bak. Bakırlarımı geri ver. Lan bakırımı geri ver. Bakır geri ver. Bakırı geri ver. Galiba bu çocuk bakırın ne kadar değerli olduğunu bilmiyor. Aga be, bu çocuğa bu çocuğa bir geçmiş olsun okuyor. Hafızamda. Merak etmeyin arkadaşlar. Video dışı görüşeceğiz. Video dışı görüşeceğiz. Sanıyor ki ben hiç kimseye dokunmam. Dokunur. Galiba biraz saçmalıyor.
Direkt direkt. Videonun içinde bu kadar şey kastık ve yirmi bir dakika yirmi iki dakika iki salise oldu. Bunları satıp günümüzü bitirelim artık, yoruldum ben. Daha bu kadar şey oldu. Dur, onlarda da alabiliriz. Şu an dört atayım. on beş tane kalan. Bakalım kaç oluyor. kırk sekiz. Abi aldım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim o zaman. Abone olup bildirimleri like atıp görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.